Onun için İbn-i Teymiye Rahimullah da diyor ki, İbn-i Teymiye diyor, her kim 72 fırkanın kafir olduğunu ve İslam ümmetinden ayrı olduğunu iddia ederse kitaba, sünnete, sahabeye, icmaya, hatta dört mezhep imamına ve diğer bütün alimlerin icmasına muhalefet etmiş olur, bir bid'atçı olur demiştir. Yani demek ki yani Nebi aleyhissalatü vesselam bu ümmetin bölüneceğini, parçalara, fikirlere, ideolojilere yani fikirlere ayrılacaklarını, bid'atların zuhur edeceğini, ama o bid'atlar mutlak küfür olmadığı müddetçe, herhangi bir İslam'ın esası usulü dinden bir şeyi inkar etmedikleri müddetçe veya hakkında mesela Hazreti Ebu Bekir ve Ömer ve Osman ve İmam Ali hakkında aşere-i mübeşşere oldukları, cennetlik oldukları, cennetle müjdelendikleri, bununla alakalı 100 küsur farklı senetten rivayetlerle Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan rivayet bize ulaştığı halde bir Şii'nin çıkıp dese ki ya Hazreti Ebu Bekir ve Ömer ve Osman münafıktırlar, müşriktirler, kafirdirler, ciptirler, tağutturlar, şudurlar, budurlar. Bu bütün sünneti inkar etmeleridir. Aynı keza Kur'an-ı Kerim'de 200'ün üzerinde ayet-i kerimede Allahu Teala sahabeyi, ilk dönem muhacirini, ilk dönem ensarını övüyor, övüyor, övüyor. Onların affedildiğini, günahlarının bağışlandığını, onlar için cennetlerin Allah tarafından yaratıldığı gibi müjdeler olduğu halde bunlar çıkıp Peygamber aleyhissalatü vesselam dostlarına düşmanlık kin besleyip onların küfrüne hükmedecek olurlarsa o sahih olarak bize ulaşmış yüzlerce sahih hadisi inkar ettikleri, haklarında Kur'an'da açık ve net olarak Rıdvan biatında bulunanların, Hudeybiye'de Peygamber aleyhissalatü vesselam'a biat edilenlerin affolduğu, aynı keza Nebi aleyhissalatü vesselam'ın Kur'an'da yani açık ayetle Allahu Teala Bedir'e katılanların affettiğini, bağışladığını, her ne günah işlerlerse Allah bağışladığını dair ayetleri olduğu halde ya Hazreti Ebu Bekir için Allahu Teala o anlık onları bağışladığını iddia ettiği gibi böyle çarpıtmalara gidenlerin de elfazı küfre gireceğini ulema söyler. Yalnız ve yalnız hiçbir Müslüman 73 fırkanın küfrüne hükmetmez. Mutlak olarak onlar kafirdir, hepsi kafirdir gibi bir söylemde bulunmaz. Bunu kim söylüyor? İbn-i Teymiye Mecmu'ul Fetavada 7. ciltte 217'de Doktor Hammam Abdurrahman Said İslam'a Davet Esasları sayfa 157-158'de bunu bu şekilde dillendiriyor. Aynı Doktor Hammam Abdurrahman Said İslam'a Davet Esasları isimli kitabında şöyle devam eder. Bir Müslüman dini zaruretlerden herhangi birini inkar etmedikçe, dinin aslı olan, yani usulü din diye bir kavramdan bahsediyoruz. Usulü dinden bir şey inkar etmediği müddetçe küfre girdi, açıkça ikrar etmedikçe, Allah'ın kitabından bir ayet inkar etmedikçe veya Allah'ın haram kıldığı şeyi helal saymadıkça hiçbir Müslüman onun küfrüne hükmetmez, hiçbir kimse onu küfürle, kafirlikle suçlayamaz diyerek Bu şekilde bir kaidenin İslam hukukunda olduğunu söylüyor. Onun için ehli kıble kavramı burada ortaya çıkıyor. Ehli kitap, yani Allahu Teala önceki dinlere mensup olan, işte Tevrat'a, Zebur'e, İncil'e mensup olanlara ehli kitap demiştir. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a iman edip yönünü Kabe'ye çevirenlere de ehli kıble, ehli sala yani kaidesini kullanmış. Ve ben size şunu açık ve net olarak söyleyeyim. Şafi, Hanefi, Maliki ve Hanbeli daha önce işlediğimiz derslerde de bu konuları işlemişizdir. Dört mezhebin icma ettiği bir konu da nedir? Ehli kıble tekfir edilmez. Ancak açık bir küfür kendisine görülmediği müddetçe. Açık bir küfür derken zan olmayacak, şüphe olmayacak, iftira olmayacak, mutlak olacak. Ya küfrü açık, sarih bir şekilde olacak ya da kendi küfrünü açıkça ne yapacak? Ortaya koyacak. Mesela örnek vereyim, kaderi inkar etmek gibi. Mesela kader, mesela imanın şartlarından birini inkar eden bir insanın küfrüne gireceğine dört mezhep icma etmiştir. Amentu billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rasulihi yevmil ahirin kaderun hayrun şerrun minallahi teala ba'se ba'del mevtel hak. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Bu kaidelerden birini inkar edenin küfre gireceğine ulema icma etmiştir. Mesela bugün mealcilik adı altında işte uydurulan din diye böyle bir tabirler kullanan, sonra Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan ve Kur'an'da açık olarak ayetlerle bize ulaşmış. Peygamber aleyhissalatü vesselam sünnetinde olan bazı kaide ve usulleri inkar eden mealciler var. Adam diyor ki kader diye bir kavram yok. Hatta daha ileri gidenleri var. Diyorlar ki sümme aşallahu teala senin kiminle evleneceğini bilemez. Yarın ne yapacağını bilemez. Böyle ağır ithamlarla Allahu Teala'yı ağır böyle hakka, yani Allahu Teala'yı aşağılamaya kadar götürecek sapık ve sapkın fikirlerde bulunanları da onun dışında tutuyorlar.
شوفوا، لاحظوا من المسلمات بالإجماع، هناك تناقل عديد للإجماع أنه هناك اتفاق بين الفقهاء وبين أساطين الفقهاء، أعلام وأعيان الفقهاء على مر التاريخ، من الشيخ المفيد إلى صاحب الجواهر إلى السيد الخوئي، يصرحون بتعريف بالنسبة إلى أهل الخلاف، أهل السنة، هذول اللي يسمون نفسهم أهل السنة. هذا وارد في كلماتهم. الشيخ المفيد في أوائل المقالات كتابه يصرحون هذول ويؤكدون على أن هذا رأي إجماع الفقهاء في أنه مفهوم النفاق في عهد النبي صلى الله عليه وآله يختلف كثيرا عما هو بعد حياة رسول الله صلى الله عليه وآله. النفاق تعريفه في عهد النبي يختلف عن تعريفه في زماننا. في عهد النبي كل من يظهر الإسلام ويبطن الكفر، هذا تعريف النفاق المنافق.
المشكلة أن بعد رسول الله صلى الله عليه وآله من خلال الروايات المتواترة القطعية المعتبرة، الأئمة عليهم الصلاة والسلام استحدثوا اصطلاحا جديدا للنفاق، مو رواية وعشرة، بالعشرات روايات، من خلال بيان حالة أهل الخلاف. أكدت الروايات العديدة الكثيرة أن الأهل الخلاف بكل طوائفهم ومللهم ونحلهم، بكل الطوائف هذول يعدون من الكفار، وهذا لا يكاد يكون عليه غبار. فإذا صار من الكافر فإذا لا يمكن اعتباره أي الملل، مو فقط شو اسمه بالنسبة إلى المخالفين، حتى الطوائف الشيعية غير الاثنى عشرية. هذا من المسلمات. راح أنقل هاي العبارات من الشيخ المفيد إلى السيد الخوي رحمة الله عليهم أجمعين. عبارات عديدة كثيرة واردة في مضان في موضوع غيبة المخالف. الفقهاء هذا الشيء يطرحه، ماكو فقيه ما يصرح بهذه النظريات، أنه باعتبار أنه مو محترم فلا يجب احترامه، بل هناك أوامر من الأئمة عليهم الصلاة والسلام أنه في إهانتهم، في تحقيرهم أصلا أكو أوامر، مو فقط المخالفين، قلت حتى الفرق الشيعية الناووسية والكيسانية والفطحية كلهم من أنكر إمام واحد من الأئمة عليهم الصلاة والسلام، هذا من الضروريات في الدين أصبح، سواء من خلال الروايات المتواترة ومن خلال تواتر نقل الإجماع في كلمات الفقهاء. أصلا لا يمكن أن ينكر أنه مفهوم الكفر يشمل جميع هذه الطوائف كلها كلها على الإطلاق. الشيخ المفيد: واتفقت الإمامية على من أنكر إمامة أحد من الأئمة وجحد ما أوجبه الله تعالى من فرض الطاعة فهو كافر. شو تريد بعد؟ ضال مستحق للخلود في النار. أوائل المقالات صفحة 44. الشيخ يوسف البحراني في الحدائق مجلد 5 صفحة 177: إن الأخبار المستفيضة بل المتواترة دالة على كفر المخالف غير المستضعف ونصبه ونجاسته. وقال في موضع آخر: وليت شعري أي فرق بين من كفر بالله سبحانه ورسوله ومن كفر بالأئمة عليهم السلام. الفيض الكاشاني في منهاج الحياة صفحة 48: من جحد إمامة أحدهم أي الأئمة الاثنى عشر فهو بمنزلة من جحد نبوة جميع الأنبياء.
العلامة المجلسي في بحار الأنوار المجلد 65 صفحة 281 إن من لم يقل بكفر المخالف فهو كافر. سبحان الله، علامة المجلسي خبير متضلع بالروايات في تاريخ الشيعة قليل مثله، مو هم كفار. من لم يقل بكفر المخالف فهو كافر أو قريب من الكافر. في المجلد 32 في البحار صفحة 390: اعلم أن إطلاق لفظ الشرك والكفر على من لم يعتقد إمامة أمير المؤمنين والأئمة من ولده عليهم السلام وفضل عليهم غيرهم يدل على أنهم إطلاق لفظ الشرك على هذول والكفر. قال السيد الخوئي في منهاج الصالحين رسالة عملية المجلد الأول صفحة 116 في عدد الأعيان النجسة. الأعيان النجسة شنو؟ عددها كم؟ يقول 10، العاشر منها شنو؟ الكافر. شوفوا، وهو من ينتحل دينا غير الإسلام أو انتحل الإسلام وجحد ما يعلم أنه من الدين الإسلامي، هذا كافر. إذا فتشي من الدين الإسلامي مسلمة، الإمامة من الدين الإسلامي ومو من الدين الإسلامي.
Kıbleye dönüp namaz kılan Müslümanlar, ehli İslam, ehli kıble, inanç esaslarını değişik şekillerde yorumlayan farklı itikadi mezheplere bağlı bütün Müslümanları kapsayan bir tabirdir. Yani bugün şöyle bir şey söyleyeyim. Ehli kıble derken sadece ehli sünnet ve cemaat olarak algılamayın. Zaten ehli sünnet ve cemaat dediğimiz Şafii, Hanifi, Maliki ve Hanbeli ve onların yolunda olan ve gerçekten geçmişte mezhepleri olup bugün varlıkları olmamış olan ehli sünnet çizgisinde binlerce alim var. Biz bunları tek kastetmiyoruz. Bunun içine hariciler de giriyor, bunun içine murciye de giriyor, bunun içine Şia da giriyor, bunun içine Zeydiler de giriyor, bunun içine yani gulat olmamış, küfre girmemiş olan bütün bid'atçı topluluklar da giriyor. Ehli kıble demek bu demektir. Yani sadece ehli sünnet ve cemaat olarak görmeyin. Zaten ehli sünnet ve cemaat bir topluluk değildir. Bir fırka hiç değildir. Ehli sünnet ve cemaat Peygamber aleyhissalatü vesselam mirasçılarıdır. Aleyhissalatü vesselam yolunu sürdüren hakiki topluluktur. Peki bid'at grupları veya guruhlar veya fırkalar neyden ayrılır? Ehli sünnet ve cemaattan ayrılan yapılardır. Onun için onlarla asla kıyas edilmez. Bu Said el-Hudri'den gelen bir rivayette Nebi aleyhissalatü vesselam sahih bir hadisinde şöyle buyuruyor. Raditu billahi rabben ve bil İslami dinen ve bi Muhammedin rasulen vecebet lehul cenneh. Kim Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, peygamber olarak Muhammed'den hoşnut oldum derse cennet ona vacip olur. Bu hadisi Ebu Davud 2368'de Müdderek'te 1. ciltte 518, 2. ciltte 39'da Hakim tahric etmiş ve bunun sahih olduğunu söylemiştir. Doğunun için ulema gerçekten açık ve net olarak onu söyler. Kim Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, peygamber olarak Müslüman Peygamber olarak Muhammed'den hoşnut oldum derse o ehli nedir? Ehli kıbledir. Kabe'ye doğru yönelerek namaz kılanlar anlamdaki ehli kıble, ehlül kıble tamlaması küfre girmediği kabul edilen, Kabe'ye doğru yönelen, namaz kılmanın farz olduğuna inanan ve bunu yapan Müslümanlar ifade etmek için kullanılmış bir terimdir. Başlangıçta bunun için ehli salah yani namaz kılanlar tabiri kullanılmıştır. Ehli kıbleyi tekfir ise böyle birini kafir saymak demektir. Hiçbir Müslümanın kendisi ehli kıble olan diğer kardeşini tekfir etme hakkı ve yetkisi yoktur. Bu konuda ehli sünnet ve cemaat uleması bu konuda bu görüştedir.
السؤال الأول: ما حكم من يترضى على عمر وأبي بكر وعثمان وعائشة وحفصة؟
طبعا هي مسألة حكم الترضي هو عندنا احنا الشيعة، مو عند أتباع أبو بكر وعمر، لأن أتباع أبو بكر وعمر يرون أبو بكر وعمر من الصحابة، فاللي يترضى عليهم ما عندهم مشكلة وياه. أما المسألة هي شيعية هاي. فما حكم من يترضى على أبي بكر وعمر وعثمان وعائشة؟ كافر، مشرك، ملحد، زنديق، مستحق للعنة، وفي نار جهنم إذا كان في غير ظرف التقية. الذي يترضى أو يمدح أو يعظم أو يثني أو يرفع مقام أبو بكر وعمر وعثمان وعائشة فهو بإجماع الطائفة الشيعية، بإجماع الطائفة الشيعية حكمه منحرف زنديق كافر أشرك بالله، لأنه أشرك بعلي، من أهل النار لعنة الله عليه.
Bir kaide vardır. Ulema ehli kıbleyi tarif ettikleri zaman ki bunu Ali el-Kari Şerhul Fıkhul Ekber'de bunu söylüyor. Ehli kıbleyi, ehli sünneti ve ehli bid'a şeklinde ikiye ayıran alimler Müttezile, Şia, Keremiye, Mücessime, Müteşebbihe, Mürciye ve harici topluluklarını da bizzat bid'at mezheplerini de ehli kıbleye dahil etmiş ve saymışlardır. Nitekim Hz. Ali haricilerin hükmü sorulduğu zaman sahabe diyor ki ya imam sen bizim bunlarla savaşmamızı emrediyorsun. Peki bunların hükmü nedir? Bunlar kafir mi, münafık mı, Müslüman mı, nedir diyor.
Bunlar diyor yollarını şaşırmış kardeşlerimizdir diyor. Bunlar diyor Allahu Teala'nın yasakladığı kanı akıttıkları için biz onlarla savaşmakla mükellefiz diyor. Ama onları tekfir etmemiştir. Hatta en, en garip bir durum, İslam alimlerinin bir kısmı haricileri tekfir etmiş. Çünkü Peygamber aleyhissalatü vesselam sert sözleri vardır onlarla alakalı. Ama gene %70'i ne demişlerdir? Onlar ehli kıbledir demişlerdir. Bu kaideden itibaren baktığınız zaman demek ki Nebi aleyhissalatü vesselam bugün Mütezilen ehli sünnetle çelişen çok farklı görüşleri var. Ama buna mukabilen İslam alimleri Şia'da dahil olmak üzere, ki Şia'da bak kriterler vardır. O kriterleri çiğneyen bir Şii'nin ehli kıble olma şansı kalmaz. Kalkıp Peygamber aleyhissalatü vesselamın namusu Hazreti Ayşe annemizi sümme aşağı fuhuş yapmakla suçlayan bir Şii'ye ben ehli kıble demem. Kimse de diyemez çünkü o irtidat etmiş. Kur'an-ı Kerim'de Nur suresinde Hazreti Ayşe annemizle alakalı Allahu Teala'nın şahitliğini yalanlamış olduğundan dolayı irtidat eder. Ayet inkar etmiş olduğundan dolayı küfre girer. Ama mesela Hazreti Ebu Bekir ve Ömer'i ve Hazreti Osman'ı sevmemesi küfür değildir. Ancak onları hakkında mesela mütevatir naslarla Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan onların aşere-i mübeşşere oldukları, cennetle müjdelendikleri, Allahu Teala'nın onlar için cennet hazırladığını kesin ve mutlak olarak bize ulaşmış yüzlerce sahih hadisi inkar etmelerinden ve aynı kere Kur'an-ı Kerim'de onlarla alakalı inmiş olan ayetleri inkarlarından dolayı küfre girerler. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Onun için ulema bunu açık ve net olarak demişlerdir. Saymış. Fakat açıkça İslam'ın temel naslarını değiştiren, bozan, reddeden batinilik, Gulat-ı Şia, Havariç topluluklarının bazı bölümleri, Cehmiye, Bahaiye, Kadiyaniye, Ahmediyani, Nusayrilik ve Dürzilik gibi fırka ve mezhepleri ehli kıbleden saymamışlar. Çünkü bunların arasında mesela haricilerin Ezrakiye mezhebi bütün Müslümanların kanını, malını, canını kendileri için helal saymışlar.